Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield bir'deyiz, yine A M G sunucusundayız. Bu sefer Zeebrugge haritasındayız. Ee, Zeebrugge'da ne olacak ne bitecek çok bir umudum yok çünkü bu haritayı biliyorsunuz çok tercih etmiyorum. Ee, genelde de çok fazla sevilen bir harita değil zaten. Daha çok oyuna yeni başlayan arkadaşların oylaması sonucu. Sunucuda da böyle klan oyuncuların olmadığı zamanlarda denk gelen bir harita. E, o sebeple ara sıra işte denk geliyor. Yine de ama tabii şöyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yine S M L piyade alarak sanırım başlayacağız. Şöyle bir bakalım. İyi. Zaten doğacak bir yer de yok doğru düzgün. Botta mı doğsak acaba dedim ama. Oyuncular da çıktı bayağı. İyi bari bot yerine şöyle kıyıya gelmiş bir arkadaştan doğduk ama. Tamam, Zeppelin'i de halletti bizimkiler. Tabii burada o arkadaşı vurursak iyi olur. Oo, oradan da şeyler geliyor. Tam göremiyoruz ama dur, yere yatmış biri var. O kıyı topunda arkadaş, o bizim botları mahvedecek. Burada tabii taarruz eden tarafta olduğumuz için işimiz daha zor. Böyle bir atsak. Merdivenin altındalar. Şöyle temiz, temizleyelim şurayı. Hala o kıyı topunu almaya çalışıyor arkadaş. Bak bak revive yapıyor, bak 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 bak. Lan niye ölmedi o? Bak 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 bak, attı la herif, güzel attı ha. Seni gidi şapşik. Hayır. Lan Peacekeeper bazen de sürprizlerle dolusun ha. Ulan bu arkadaş da bayağı bir denk geliyor ha bize. Tuzak tuzaklıya falan da. Lan! <laughs> Orada bekliyormuş lan adam. Hiç görmedim ha. Hiç ihtimal de vermedim. Merdiven altında biri olabileceğini. E doğacak bir yer. Oy. Zeppelin'de Allah, canı çok az. Bir canı var lan. Şansımı ya abi. İki saat yüzeceğiz mi şimdi? Hiç sevmiyorum ya şu olayları. Bunlar olmasa yine belki bir şekilde kurtaracak bir harita da. Yok yani ya. Bununla ne yapacağız abi biz bununla ya? Bizde bot falan da yok yakınlarda. Yüz babam yüz. Daha bir bayrak alamadık. A'yı alıyoruz şu anda işte kritik yani o. Bir uçak geçse bir orada spawn olsalar. Gerçi A'yı aldık artık da orada spawn olamazlar ama B'den gidecekler edecekler. Zeppelin falan gidecek. Böyle oraya bakıyor bak şimdi şeyler.
Bir gün Peacekeeper'la da bir uçak alacağız da hayırlısı bakalım. Evet nihayet. Nihayet geldik. En azından bir bayrak alsak da şuralarda da olsak daha iyi ya. Bir daha yüzmeye niyetim yok vallahi. Aha. Oy. Lan. Lan niye vuramıyoruz onu biz? Aga adam Allah'tan bizi fark edip de dönmedi ha. Medik de öyle yakından çok bir şansımız olmazdı. Biri kaçtı arka. Ayak sesi geliyor. Burada bir yerde bak kesin. Bence şöyle bir koyalım. Aha. Aman ha. <laughs> Aha. Süngü geliyor. Ha gel. <laughs> Adamın çığlığı yarım kaldı, geri geldi lan. Çığlığı bekletip yaklaşınca bir daha vuruyor. Bence bir tane de şöyle. İyi bayağı toparladık lan. C'yi falan almışız. C kritik burada bayağı. O iyi olmuş. D'yi zorluyoruz şu an. O ne lan?
We are losing objective Charlie.
Zeppelin'in bıraktığı deniz mayını falan mı o? Öyle bir şey atıyordu Zeppelin değil mi denize? Aşağıya da atıyor bomba da. Ha o pardon Behemoth'ta oluyor. Bunlar normal Zeppelin olduğu için mayın falan atıyorlar şeylere. Bak bak bak. Hadi lan Peacekeeper.
We have taken objective Duff.
Ah be ulan Peacekeeper bir mermi varmış ya. Anasını satayım. Tam ihtiyacım olduğu anda işe yaramaz.
We have lost objective Charlie.
Hayır. Oğlum reloadlar bitmiyor. Anası. Silahlar bomboş muymuş lan bizim? Hacılar. Gel lan. <laughs> Bayağı vurduk bu adama ha. Daha önceki maçlarda da hep tuzaklıya falan takılıyordu bu arkadaş. Aha. Çok yakında çok. Çok yakında. Beyler siz halledin bakayım. Vallahi buralar karışık ha.
We have taken objective Butter.
Bak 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 bak. Ya agacım vur gari adamı bu oyun. Nereye gidiyorsun? Ha yine aynı adam. <laughs> Biz de onun kırk altısı olduk ha. O var diye bir kırk altılı eleman. Bazen denk geliyor işte yani.
We are losing objective Butter.
Aynı şeyi onlar da bize söylüyordur büyük ihtimalle. C'yi aldılar. B'yi alıyorlar.
We have lost objective Duff.
Hayır. Aga vur gari lan.
Allah Allah. Çık lan dışarı. Çıkacaksın oğlum. Öyle yattığın yerden saklanıyor mu hala o? Bak lan. Mermi de bitti. Altı mermimiz kaldı vallahi. Bir şey vursak iyi olur. Bir ikmal ettin iyi gider. Destek miydi lan o acaba? Beyler. Yine C'yi zorlamanın vakti geldi gibi. Bizim botlar da fena ha. Bak bak. Bak köşede la adam.
We are losing objective Butter.
Demire çarpıyor. Ulan. Ah can, iyi canımız var neyse de. Bir mermi lazım ha. Ha.
We have taken objective Charlie.
Lan taşıma şunu. Abi adam taşıdı yine mermiyi ya. Oha. Tam içeriden sıkıyor değil mi? Destek şeye yatmış herhalde aşağıya. Bak buradan gelebilirler. Evet oradan geliyorlar yavaş yavaş. İçeride kesin biri var. <laughs> Bak bak bak.
Halfway there, we have the upper hand.
Bak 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 bak. Vurdu mu lan bizimkini o? Önce davransak kurtarırdık bizim arkadaşı. Oy! <laughs> Ah be. Ah le le le, ah le las. <laughs> Ah le le le. <laughs> on dokuza bir iyi lan. Zeebrugge'da bugün Zeebrugge Zeebrugge olalı böyle bir ziyafet görmedi ha. Eee. Oynamaya çalışınca oynanıyor yani. Ne oluyor lan? Oradan uçak savar sıkıyor millet adam ha. O da fena bir taktik de. Beyler D'yi zorlasak oradan bir parıltı geldi ama.
Bak bak. Lan! Ulan bu vursaydı bayağı üzülürdüm ha. Hadi oğlum. Aha aha. Aa, arkadaş ya. Oho, içeride pompalı bekliyormuş. Ne bileyim ben. O kadar da sikindirik bir pompalı ki o. on iki G bilmem ne. Ama işte yani. Aha. <laughs> Beyler durun. Ulan. Ah be ya, amına koyayım. Son anda attı. Benim tuzaklıdan öldüm ben ya.
We are losing objective Charlie.
Arbaletten değil de. Bak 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 bak. Amına koydum Medi. Vay be, beşe bir la adamı. <laughs> beşe bir. Oğlum yine C'yi alalım ya. C önemli burada da B, B'de geriden C'ye mi gitsek, C'de mi doğsak, C'de doğalım ya en iyisi. C önemli hacı burada. Bak bak bak. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Yanıyoruz. Yüzelim bari.
Capture the final objective.
İyi lan, suda sönüyor ateş en azından. Onu yapmışlar yani, yoksa yanmaya devam edecek denizin içinde. Beyler buralar, aha. Buralar karışık gibi. Dışarıda adam var ama gelir mi gelmez mi oradan bilemiyorum. Bak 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 bak. Asist olur beyler. Oh. O uçak savarda bizimki yok lan, düşman var. Aha. Vay pezevenk.
We are losing objective Charlie.
Bak lan. Dur bakayım. Bir de şu bot gidiyor. Şöyle atalım. C'yi alıyorlar. Burada biri var. Hayır, reload'unu. O bakabilir tekrar. Medik sıkıntı oralardan. Bak bak bak. Gel lan. Biz de korumaya geçelim şöyle de. Hala orada bak. Bir uçağı indirsek güzel olur. Ama denk gelir mi? Zor. O ne lan? Ya yine aynı adam ya. Yine sikindirik pompalıya denk geldik. Ne oluyor lan?
C'yi alıyoruz. Tamam, aldık sayılır da. D'den buraya gelecekler. O kabak gibi belli çünkü B'yi de aldık. Şöyle bir bakalım.
We have taken objective Charlie.
Evet. Tam olarak dediğim gibi. Aha. Ya vur gari. Niye vurmuyor ya bu? Asistini bari alsak. Bak bak. Güzel. yetmiş beş. Onun da asistini aldık. Oo. Güzel güzel. Asist olayı çok iyi ya. Aman akodumun. Gel bur. Neredesin lan? Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Vuramayacağım değil mi ben? <laughs> Seni gidi şapşik seni. doksan vurduk. Asist alalım. Biri öldürsün onu. doksanı kaçırmayalım. Ama kaçırdık zar. Ah be. Revive gelir mi? Gelmez. Zor. Zor.
We are losing objective Charlie.
Charlie'yi zorlayalım beyler. Hadi D onlarda D'yi de zorlayacağız da. B de bizdeyken aslında A'yı da almış olsak maçı garantileyeceğiz. Fakat işte şu anda çok kritik yani. A onlarda o kritik. Orada gözcü bakıyor bir tane. Amına koduklarım sizi. Lan hayır hayır. <laughs> Oğlum çok fena attı la adam. Bir de bomba gelirken canımız azaldı. Bir şeyden bir hasar aldık. Üstüne bir de anti-tank bombası zaten tamamlıyor direkt. Ondan kolay kolay kaçamazsınız. Yine de iyi oynadık o turu diye düşünüyorum.
We have taken objective Duff.
Böyle C'ye bir bakalım ama bir şey yok şu anda. Tuzakta yüzleyince arkadaşlar gözlem fişeği yerine delici mermi var ya, Key Bullet, onu alacağız. Artık gözlem fişeği kullanmayacağız. Bilginiz olsun. Onu da böyle dipnot olarak ekleyeyim. Çünkü uçaklara, atlara, hatta canı azalmış tanklara falan hasar verme anlamında zaten e, hafif tank savar bombası kullanıyoruz. Bize ekstradan daha böyle şans verecek bir şey o. Biliyorsun vasıtaları daha fazla vuruyor. Hatta kritik noktalarda Key Bullet bayağı ölümcül olabiliyor. Yani öyle canı tamken elbette biraz komik kalacaktır ama kritik noktalarda tamamlayıcı olacak Key Bullet. Üstelik merminiz bittiği zaman en azından beş tane merminiz olmuş oluyor. Gibi gibi. Yani gözlem fişeğilik çok bir şey yok şu anda. Artık e, onu öyle değiştirmeye karar verdim. Tabii hafif tank savar olmayacak haritalarda da yakıcı bombaya geri döneceğiz. Yakıcı bomba da kırk beş yıldızı bizim. Öyle öyle değişikliklerimiz olacak. Bunları toplu bir duyuru gibi, böyle bir şey gibi yayınlamayı da düşünüyorum.
We are losing objective Charlie.
Geliyor lan, arkanızdan geliyor. Ah be ya, vurama. Bunu vuramamamız. Aha vurduk lan. İyi lan, ölmedi kimse. C'yi alıyorlar şu an. C'de birileri var. A'da kuşatma topu, o kıyı topundan varsa burayı falan zorlar bayağı da sanırım yok. Bekliyor adam öyle. Kabak gibi bekliyor. Bari bir yere saklan lan. Bir şeyin arkasına geç bari. Onu vuramayız, zor ya. En azından dikkati bana dönse bizimkileri rahat bırakır yani. Sniper olsa alırdık tabii de. Bununla zor ya. Adam nerede? Kafası nerede? Şeyi nerede? C'yi hala yok. C'yi biz alıyoruz şu an. Orada destek askeri var. Bak bak. Ya altmış bir vurdu buradan abi. altmış bir ne lan? Yine ben tamamlayayım bari.
We have lost objective Edward.
Oh. Thank you. Thank you Neox. Tabii şeyi de dediğim gibi değiştirmek istiyorum. Ee, nedir? Elimizdeki S M L piyadeyi falan. Daha böyle karabina model. Rus, Rus piyade düşünüyorum ben de. Bakacağız bakalım. Bundan sonra Rus piyade olabilir aklıma gelen. Sniper'ı bitirdiğimiz zaman da Rus piyade, Rus sniper'a geçeceğiz. Öyle olmasını diliyorum. Rus sniper iyi gerçekten. Yani bundan sonra ona geçmemiz mantıklı olur. Çık lan oradan. otuz dokuz. Yakıcı alsak alırdık onu büyük ihtimalle. Vay amına, başka bir yerden sıkıyor lan birisi. Bak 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 bak. Orada bir destek askeri sıkıyor başka bir yerden. Gitti mi o? Yok, orada hala. Aman akodum seni. doksan vurduk da tamamlayamazsak tabii kötü olacak. Oy. O doksan vurduğumuz adam burada bir yerde. Güzel. Arada tuzakta gitti bir tane herhalde.
Taken objective Apples.
<laughs> Buna da bir reload çakalım. Şöyle.
Bak bak bak. O az önceki adam mı o? Amına koyayım ya. altmış altı abi, buna şey vursa asistini alacaktık. Bak şimdi öldürme yardımı verdi. altmış altılık değil, daha fazla vurması lazımdı ya. Oha, nerede doğduk lan? Gel buraya. Amına kodum seni. Dur bakayım. Oy. Beyler merdivenin orada lan. Heh. Aha. <laughs>
Push forward and capture the final objective.
Bak bak bak. Gözcü. Gel bir daha. Ya hay. Eee dayı. Maç bitiyor, maç bitiyor. Bitti sayılır artık.
Losing objective Charlie.
Doğmaya gerek yok artık, bitti zaten. Evet arkadaşlar, oldukça enteresan, oldukça dolu dolu geçen bir Zeebrugge oldu gerçekten. Umalım ki buna benzer maçlar e, yine bizleri bulsun. Bir an önce de silahlarımızı tamamlayıp yenilerine geçelim. Kıymetli arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.